Kim bu adam? Kim dedi? Eski bir arkadaşım. Burada oldu mu öğrenmiş? Bana bak. Kırarım bacaklarını anlıyor musun? Kırarım bacaklarını. Benim oğlumun kocamın başını belaya sokarsan... ...vallahi bilirim ne yapacağımı. Duydun mu beni? Eski arkadaş, eski arkadaş dinlemem, koyarım kapının önüne. Yusuf'a da söylerim. <laughs> Defol gidersin, nereye gideceksen. Sen benim oğlumla evlisin. Ayağını denk al. Geride kaldı dedik o eski arkadaşlıkları. Geride kalsın. Ayağını denk al. <laughs> kime diyorum? Tamam, tamam kaldırırım şimdi. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun. Her şey sırayla yoluna giriyor inşallah. <laughs> çok şükür. <laughs> evet, şimdi en heyecanlı yerine geldik. Hazır mısın? <laughs> Hazırım. Sen düşürünce yeri temizleyeceğim. Moralimi bozma. ...güm. <laughs> Hopp. Güm. Ee, Ödül nerede? Hadi çabuk. Çabuk çabuk. Hayda. Kim şimdi bu ya? Bakarım ben. Sen dur sen dur. Bakarım ben. Pardon Halil. Senin evde olduğunu tahmin etmedim. Gel Lale. Yok yok. Ben öylesine Menekşe'ye bakacaktım. Lale gelsene işte. Sen ağladın mı? Yok. Yok. Yusuf'la konuştuk da duygulandım. Öylesine. Neyse. Ben uğrarım yine. Kusura bakmayın ne olur. Ya bir kahve içseydin. <laughs> Hay Allah. Bir şey mi oldu acaba? Bir annemleri arayayım. Kimseleri arama. Bırak. Ödülü mü vermedin daha? Soğudu zaten omletin. Soğusun. Alayım ödülümü. Hı. yapıyorsun Allah aşkına bırak bir işimi. Tamam, bin arabaya konuşalım. Bak vallahi diyor zaten başım derde gidi senin yüzünden. Ya bir gören olacak. İyi işte bin arabaya. Ne istiyorsun benden? Bin de konuşalım. Ha? Alev! ...ne bitti gitti el alemin arabasına. Allah aşkına yavaşlasan... ...Kadir kalkmasın. Kalksın. Yengesi başka heriflerle geziyor. Kalksın. Ben biliyorum onun... ...kimle gittiğini. Nereden biliyorsun? Dün dediydi akrabamla gideceğim diye... Niye bana söylemedin? Her lafı tersinden anlıyorsun da ondan. Böylesi daha mı iyi oldu? <laughs> Uzatma işte. Bir an önce işini halletsin gelsin. Hadi sen de oyalanma. Kız kırk yılın başı bir şey istedi. Hala buradasın. Görünce beynim döndü birden. Elimden bir kaza çıkacaktı yetişseydim. İyi ki yetişmemişsin. Bak rezil olacaktın kızın akrabasına. Tövbe estağfurullah. Adamı zorla katil eder bunlar, zorla. Hadi, hadi güle güle. Hadi yavrum, hadi güle güle, hadi. Hah. Anlat bakalım şimdi. Ne oluyor sabahtan beri? Allah onun nasıl biliyorsa öyle yapsın. Yaptı işte yapacağını yaptı. Ne yaptı kızım, söylesene. Dün gece bu. Ya ne oluyorsunuz ya? Yok bir şey oğlum, yok bir şey. Kadir abi, Bahçede top oynayalım mı? Kızım yüzümü yıkamadım daha ya. Sen çık. Tamam. Dur şimdi. Şununla bir konuşayım da anlatırım sonra. Of. Of. Ay Allah'ım ay. Ah Allah'ım ah. Biz Kader'le bahçede top oynayacağız. İyi kızım oynayın. Huylu huyundan vazgeçer mi? Vazgeçmez. Ah Yusuf, ah! Dinlemedi beni. Ne yaptı ki Süheyla? Kim o adamlar? Bunun eski fingirdekleri. Dün gece pencerenin altından taş atıyordu buna. Cilveleşirken yakaladım. Töbe töbe. Vallahi. Ay neredeydi bunun numarası? Nereye götürüyorsunuz beni? Allah aşkına söylesene. Azıcık sabret kızım. Ha. Lali, lali. Ne olmuş sana? Bizden korkuyor musun yoksa? Dün de kaçtı. Vallahi çok gücüme gitti ha. seninle eski dostuz kız. Ayı. <laughs> Hepimizin başını belaya sokacak. Hepimizin. Çalıyor. Ver şunu. Evden arıyorlar. Allah aşkına ver Macit. Ee, ah! Oyun oynarız burada. Hızlan. Hızlan. Ah! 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 Açmıyor görüyor musun? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Anne ya çay yok mu? Var. Yakıver altını. Biraz önce söndürdük. Ne oldu sana? Babamla kavga mı ettiniz gene? Ha. Ben yeni çay yapayım sana. O kararmıştır. Tamam gerek yok tamam. Ya tam tamam bırak gerek yok. Bu sefer niye kavga ettiler? Ne bileyim oğlum konu çok. Kadir. Tamam geliyorum. Söyle İsmet abiye. <laughs> Birazdan tamam. Hesabı kapatacağız. Merak etmesin <laughs> <Sus. Sesini> çıkarma. <laughs> Sus. Hangi hastaneye gidiyoruz? Adli tıp nerede ki? Ne yapacaksın nerede olduğunu? Bileyim canım. Allah Allah. Bilme yürü. Şş. Aa. İşte Mustafa bu. Ne oluyor orada? Susun bakayım. Bunu canım affedersin. Kim? Zeynep. Her zaman bilir ne zaman keyfimizi kaçıracağını. Açmıyorum. Yok yok aç. Ne yumurta? <laughs>